Doch T V'deki arkadaşlar, videomuza like atmayı unutmayın. Önemli. beş aydır yayın yapmıyorduk. Yayınlara tekrar...
Ya abi koydum.
Lan kes.
Abi İnsan bir nasılsınız der.
Ya bir kes ya.
Aylardır görüşemiyoruz der. Ne yaptınız der.
Ay aylardır Hayır ya.
Hemen like istemek nedir be ya?
Oğlum aylardır görüşemiyoruzla alakası yok. Biz hala Doch kanalında görüşüyoruz birader.
Ha.
Şimdi e, Doch T V'ye gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Videomuza like atmayı unutmayın. Artık yayınlarımıza başladık. Twitch nokta tv slash doch adresinde yayınlarımız var. Sizler de canlı yayınımıza twitch nokta tv slash doch adresinden katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkimiz mevcuttur. Teşekkür ediyoruz. Hepinizi bekliyoruz. Al- Allah razı olsun. Hadi bakalım devam. beş aydır Valorant oynamıyorum. Yemin ediyorum T F T hastası oldum ya. Ah lan.
Oy.
Oğlum bu speed, bu speedler şeyi yaptı değil mi? Futbol maçı mı yaptı bunlar?
Evet evet, futbol maçı yaptı Aynen.
Bir şeyler arasında da.
Ne diyeceğim şimdi, o kadar insan bunları izlemeye gitti değil mi? Stat'taki.
Evet.
Evet de yani izlemedim biliyor musun hiç?
Ben çok iyi
İlla ki gitmişlerdir zaten. İyi, iyi miydi?
Yok mu abi? Y
Var mı var mı Twitch var mı şeyde orada burada?
YouTube'da olması lazım.
Var var, YouTube'da var.
Oo, Ardal abi, Ardal abiden elli kişiye abonelik hediyesi geliyor.
var,
Aman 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 aman.
bin abone hedefine son son yüz elli abone. Son yüz elli abone bin abone oluyoruz. Hadi bakalım. O zaman o zaman chat'i bir subscriber modu alalım mı? Ben bunu hep yapmak istemişimdir.
Böyle chat'te sadece abonelerin yazdığını görmek.
Evet evet. Arkadaşlar chat'e şu an sadece aboneler mi yazıyor? Oo! Bu harika.
Ben, Ben de yazamıyorum.
Patla.
Ay, ayıp bu arada.
Oğlum şu bankayı Kapatma ya.
Hayır hayır. Bak bak şu an abone olamayanlar böyle. <laughs> Biraz.
Adam tam enter'a basacaktı oğlum.
Tamam tamam, tamam. Arka, ilk yayınlık açıyorum arkadaşlar. İlk yayınlık açıyorum ama sonrası vallahi yok. Vallahi, bak sonra kabul etmem ha. Bak sonra kabul etmem ha.
Evet.
Allah ne oluyor lan?
Ben geldim.
Hoş geldin. Ne oluyor be? Twitch'e Twitch'e hoş geldin Do. Allah. Alkış. Alkış. Discord alkışla.
Doğum günü.
Kanka
Alkış.
Alkış sesi gelmiyor.
Aga bak biri alkışlarken farklı bir şey yapıyor bak aradan. Yapmayın arkadaşlar şunu. Yapma şunu bak lak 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 gidiyor bak.
Biraz fazla.
Allah Allah.
Kanka biri patlattı.
Dur, dur, dur bir saniye, bir dakika dur. Efendim?
Sana demedim.
Hayır ben de ben de Discord'da diyorum ki bir dakika bir durun. Ne oldu? Bir parmağınla.
Onu bak.
Dur bekle.
Güzel dilekler dile.
Tamam. Diliyorum.
Öyle üfle, tamam.
Tamam okey.
Şarkısız olmaz abi.
Discord'da hep
Şarkı abi şarkı. Doğum
Şarkı mı? Ne şarkısı açayım oğlum?
Mum bitiyor.
Doğum günü kutlu olsun Oğuzhan aç.
İyi ki doğdun do.
<laughs> Doh.
Diliyorum bir saniye.
Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum.
İnşallah şu kredi borcu şey yapsak lan arabayı satarım, ücretimi sana satayım.
<laughs>
Ama ya.
Lan şuradan bir altı yüz tane daha bir şey gelse abonelik.
Ya Oğuz ya.
Bu şey <laughs> dışarıda yağmur var aldırmıyorum.
Karizma, karizma.
<laughs> Oğlum- Bir dakika.
Ne yaptı lan ben gör ben görmedim ha.
Dışarıda yağmur var.
Ne yaptı lan onu?
İyi, ben gidiyorum.
Gel öpeyim. Oh. Oh.
Birazdan
Bir şey söyleyeceğim. Dışarıda yağmur var. Güllü mü? Ödüm kopuyor evet.
Ee, bir şey diyeceğim. Biz buradayız, pastayı yiyemiyoruz. Anlamadım ki ben.
Vallahi ben yayından sonra dollara gideceğim yiyeceğim ben.
Mesafe sana zaten, sen gidersin.
Ben bu arada akşam yayından sonra uğradım ama pastadan bir dilim yedim ya.
Çılap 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 çılap. Devam ediyorum.
Yok mu abi Yeis'e senin böyle bir maç yapman?
O ne lan? Ama efekt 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 kanka.
Bak lan.
Çok belli değil mi?
Efekt Oğlum.
Hayır hayır şey.
Yok lan efekt değil.
Hayır oğlum bak. Mer hayır hayır merdiven bak köpeğin sol üst ayağına bakın mesela.
Efekte benziyor ama.
Sürekli merdivende bir sıkıntı var bak. Bak gördün mü? Bak.
Sallanıyor.
Yok ya ben çıkıyorum.
Kanka normal.
Oğlum normal çıkmış hayvan işte.
Normal.
Oğlum bunu
Çıkıyor. Normal.
Ne yazmış biri abi, reklamları izleyemedik, on beş saniye geri alır mısın?
Adamlar reklam izlemeye girdi.
<laughs> Tamam. Şimdi üstüne bir de ben basıyormuşum.
Ne efekt yazan var abi?
Ya o bak.
Aa, lan, Oğuzhan lan.
Ah ya, ah ya. Arkadaşlar size şöyle bir anımı anlatmak istiyorum.
Oğuzhan.
Bak. Ben bak, aynen bak, bak şahidi Kerim Yaman, tamam mı?
En yakın şahidi benim bu arada. Anladım.
Ee, normalde Fevzi'ye bundan on beş gün önce mesaj attım. Dedim ki Fevzi Twitch'te ben canlı yayın açacağım, gelir misin? Dedi ki <laughs> abi gelirim, sorun yok. Daha sonrasında Sefo'nun konserine çıktı. Sefo'nun konserine çıktıktan sonra sonra tekrar şarkı falan yapmaya başladı ya. Yoğunluğa bindi. Diyorum ki geleceğim mi? Abi şu an çok yoğunum diyor. Normalde biz ilk canlı yayını Fevzi'ye getiriyorduk. Yani ilk canlı yayını E, eve, eve şuraya ork kuracaktık.
Eve ork kuracaktık.
Burada çalacaktı, anladın mı? Eğlenecektik. Olmadı.
Götüren utansın.
Olmadı. Çok eğlenceliydi olacaktı ama maalesef olmadı.
Ya.
Yoğun anına denk geldik Fevzi Baba'nın ya.
Lan bir de plan falan yaptık.
Evet o kadar da plan yaptıydım ya.
Ay.
Bu arada bir şey diyeyim mi?
Heh.
Sanki burada konseri o yapıyor da Sefo konuk gelmiş gibi değil mi abi?
Ama ama eğlenceli de ha.
Aynen.
Eğlendiriyor da yani. Öyle boş da değil yani.
Yapıyor, Yapıyor, işini yapıyor aynen.
G, E, kalp harbiden. Sefo misafir olarak geldi.
Gerçek oldu.
Geçtik.
Sen ne yaptın az önce?
Ya?
Oğlum Ali, Ahmet.
Sen ne yaptın ya?
Yok abi ne alakası?
If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while my D J revolves it.
Bakalım Twitch'te drop, bakalım Twitch'te drop var mıymış yok muymuş?
Reklam girdi reklam. on saniye geri.
Ya ne reklam?
Aynen reklam reklam.
Reklam on saniye geri.
Dur dur aklıma bir şey geldi. Arkadaşlar siz de reklamsız izlemek mi istiyorsunuz? O zaman siz de Twitch Prime ile Doch kanalına ilk ay ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Teşekkür ederiz. Düşünsenize videoyu izliyorsunuz. Videoyu izlerken bir anda reklam giriyor. Niye ya saçma. Bak Prime ile abone olduğunuzda ilk ay ücretsiz, sonraki aylar yedi kırk. Bu kadar. Bir ekmek, Bir ekmek dört T L la.
Bir şey diyeceğim ya.
Vallahi bak ya.
Az önce kadının sağ kolunda ne yazıyordu dövmede?
Ben hiçbir yere odak, ben yüzüne baktım kanka.
Ben çok merak ettim. Bir geri alsana kanka. Tarih bir şey ya.
Yok yok Teşekkür ederim, gerek yok.
Nasıl yani?
Vur şuna vur.
Ananı avradını.
Kırıldı kanka. Çenesi. Kırıldı kırıldı burnu kırıldı.
Çenesi vurdu.
Ay. Uçuyor.
Ay.
Ay.
Aşağı doğru yüzü de sürtüyor mu ona?
Göklerde
sürtüyor.
Vur şuna vur.
Burnu sürtüyor bu arada.
Kardeşim.
Bak. Bak tam burası gördün mü sürttüğü yer.
Abi,
Ay.
Kaç yaşında adamsın, ne yaptın ya?
Telefonunu çıkar diyen dayı. Senin de ananı
Aha Valorant.
Ne? Oha!
Antares peek attı kanka.
Wait for the food to come out. You see something in my mouth, man.
Whoa, whoa, whoa.
Yavuz gibi.
Şarkı çok iyi ama.
Bu video neydi? Ben hiç anlamadım.
Şarkı çok iyi.
Savur diyarı.
Kanka. Savurdi reis.
Abi bu çok iyi ya.
Burası bir- Evet evet Brezilya burası.
Koş, koşu şeyinde kaçıyorlar değil mi? Allah.
Restoran sahibi, restoran sahibi Allah için geri gelin.
Herkes bir şey var zannediyor.
Welcome to the Los Pollos Hermanos family. My name is Gustavo, but you can call me Gus.
Oy, ortamı kes kanka.
Su içiyorlar bir de.
<laughs> Doch yayın açmıştır, gel gel. <laughs> Doch ilk yayınım diyordur. Aa Morat, aa bu abla işte bize subscriber oldu işte Samet sayesinde.
Önce abone oldu.
Okay, we're this thing. Okay, get it with the hips. There we go.
Aga.
Little hip action. All right. The dance. He's just like. You see? Like, it's like it's stuck.
Yalnız çok iyi oynuyor.
See, there it is. It's stuck.
Ya abla ya Allah Allah, öyle değil ya, öyle değil oğlum ya. Bak yapamıyor bak böyle. Bak şu şu. Bak şu. Bak gel. Bak bu. Gördün mü? Bu kadar abi. Bunda bir şey yok. Bu kadar basit ya.
Çok güzel çok güzel klip çıktı bunda yalnız. Haberin olsun.
Allah Allah. Yapamıyor abi. Daha iyi öğretilmesi lazım yani.
Dance. He's just like.
Bu ne oğlum?
You see? Like it's like it's stuck. See, there it is. It's stuck. The dick, it's stuck.
Oh, is that what that is? Now that whoa. Oh. What in the turn?
Abi ya çok yaşlı.
Adam tutacak.
Bak korkut korkutacak büyük ihtimalle, çok yaşlı. Bak kalp krizi geçirip ölse.
Sağdaki teyze daha çok korkacak. Sağdaki teyze daha çok
Thank you. Tamam ani a- eğer ani hareket yapsaydı bu arada kalp krizinden ölebilirdi.
Aynen öyle oldu bu Aslında bir şey yapabilir misiniz?
Ananı.
O ne lan?
Aa.
İlk E T S yayında.
Aa!
Ay.
Oğlum. Dikkat et ya. Dikkat et ya.
Bak. Sıfır.
Yavaş aç tekmeyi yersin.
Var ya, ölümü saniyeyle kurtardı.
I P adresi de burada. Ee, hemen Burak abime, avukata iletelim. Yayına
Senin isim soy ismini alıp bu arada Bino Game'den e, mahkemeye vereceğim gerçekten bu arada.
Beni bir daha ararsan senin numaranı gidip escort sitesine vermezsin ben piçi. Hadi bakalım. Oğlum harbi veririm bak ha. Benimle uğraşmayın amına koyayım. Vallahi billahi veririm.
İyi akşamlar. Bu babamın balı, babam yaptı. Arkadaşlar.
Babam mı yaptı?
Babam mı yaptı?
Baba şeker var mı bunda?
Nesrin mi lan bu? Nesrin'in sesine mi?
Uy, edit, ne?
Edit bir kes.
Geri atsana.
Bir dakika, bu ses ne amına ya?
Kes kanka.
İyisini türlü daha iyi.
Var mı bunda?
Edit'i bir kes.
Çok ses geldi be bir anda. Oy. Canım Valorant çekti, hiç oynamıyorum. Oy.
Anam anam anam. Emekli abim ya benim
galiba.
Eski
Yo, Cookie Crisp. Is that?
O ne lan?
Anı beni lan.
Yapma işte onu, yapma ya.
That's not. That's not milk.
Kelime kafamda gitmişim.
Oğlum yumurta mı
Hayır, bence de o süt değil.
Ay.
Onu sesli arkadan okuyan kim lan?
Bu benim model yüzüm mü? <laughs> Bir dakika, bir saniye.
Olsan yapman lazım seri.
Bir dakika, bir dakika.
Az önceki ben.
Uykulu bak.
Milk.
Bir saniye bakın.
Your face. Sleepy eyes. Slightly open your mouth.
Aynı.
Tamam işte bu. Az önce sen
Bu işte tembel
Elindeki iPhone on dört müydü onun?
Hangi okuldu?
Ben de göremedim. iPhone hangi iPhone'du o?
iPhone iPhone on üç Pro Max kanka.
on dörttü galiba lan.
on üç Pro Max.
on üç Pro Max.
Aynen.
Ondan yana sorun yok.
Bu işte tembel hayvan. Bu Megatherium americanum.
Hangisi? Hangisi?
Bak benim yanımda duran.
Ha, pardon.
Şöyle. Mehmetçiğim, sen başlattın bu işi.
Evet.
Bak, bu
Ne?
Oğlum kızlar var lan.
İyiyiz lan.
<laughs> Bu çok iyi, bu çok iyi.
Aynen aynen. O, lan nereye çıkaranlar var lan?
Bu ne oğlum?
Oğlum niye oraya geçti lan bari? Ama bir şey diyeyim, belli bir yerden sonra kırılmamaya başlayacak onlar ha.
E kanka yani illa yüz tane karpuzu ziyan etmem mi gerekiyor belirli bir yerden sonra kırılmasın diye?
Adam temeli sağlam atıyor.
<laughs> Ya bu, burası temel amına.
Yastık koysun lan.
<laughs> Yastık koy amına, evet.
Niye bu kadar büyük?
Offside oluyor ya burada bir daha var.
The ultimate racing sim setup.
Şöyle bir set lazım abi.
Oğlum bu gerçek değil lan.
Oy.
Değil değil, simülasyon.
Oğlum.
Az siktir, çok iyi.
Gerçek sandım.
Çok iyi.
Ben de gerçek sandım.
Çok.
Çok iyi.
Derken düşecek sandım.
Buna geçtim.
Yanlarında olmayınca ne konuşuyorlardır?
Kızları.
İzledim by the way dedi.
Bence de. Kesin kızları konuşuyorlardır.
Sen kaça siktirirsin ananı sağ.
Çok iyi olmuş.
Sikim beklemiyordum unutmuşum ya.
Bu ne kanka ya, beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Bu benim bilgisayar herhalde. Aha!
Oy.
Geldi bizim sular.
Ben şu arabaları hiç sevmiyorum ya.
Ya G T R, G T R almadan ölmeyeceğim abi.
İstemiyor kanka mesela.
Hele.
Çok iyi.
Valla ben arabaları ısınamıyorum. Bak yirmi dört yaşındayım hala ehliyetim yok.
Gaysin o zaman.
Ne alaka oğlum, araba kullanmaya gay mi oluyor?
Oğlum araba sevmeyen erkek.
Bir dakika.
Kanka araba sevmeyen
Oğlum
dakika, niye böyle Ne?
erkek gaydir bu arada.
Ya cidden niye böyle bir şey yaptın?
Abi sinirlendim çünkü erkek dediğin araba sever.
Ne alaka oğlum?
Kanka ben bir dakika ben, bu konuda Morales'e katılıyorum.
Evet. Ben- Ben kadını seviyorum.
Bir dakika bir dakika. Ben katılmıyorum.
Yok, kadın büyüktür arabadan hocam.
O terim var ya, ona çok girmeyin gençler, onu söyleyeyim ben size de.
Niye, niye
Arkadaşlar arkadaşlar anket baş anket başlatıyorum arkadaşlar.
Hiç pardon.
Ankete katılırsak seviniriz. Morales haklı mıdır değil midir?
Hayır diyenler.
Buyurun.
Abi öyle bir şey yok bu arada ya.
Buyurun.
Sevmiyorum abi.
Dur Kerim kardeşim özür dilerim.
Abi nasıl sevmiyorsun ya?
Sert çıktım ama cidden araba sevmeyen erkek ne bileyim.
Kardeşim bana gay diyorsun da otel neyse.
Ha, oğlum oğlum hayır. Şş, alo onu
Hayır ben sana demedim.
Kardeşim ya öyle söylemek yok kardeşim şimdi burada öyle öyle söylemiyoruz abi.
Onu- onu söylemiyorum
Evet, evet evet doğru çıkarsa oteli anlatıyorum.
Evet. Evet on, on, ondan, ondan sonra ilk yayından ban yemeyelim şimdi, anladın mı?
Kabul mü?
Ay, evet,
Oteli anlatayım mı?
Şey, Yeğiz tecrübeli bu konuda ya soralım.
<laughs>
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya?
Twitch'e yoksa sikiyor.
Mesela bak bak ikinci ban yiyişi. Bak ikinci ban yiyişi. Alışkın yani, anladın mı?
Sıkıntı yok ya, bir haftaya bir daha ban yeriz.
Anketi sonlandır.
Ban yeriz.
Evet.
Morales'in amına koyayım.
Ama bu, bu modifiye abartı geliyor bana ya. Peki Morales ince sigara kullanan yumuşak mıdır?
Hayır.
Tamam, okey. Kesin kendi içiyor.
Yayını bekledi, kamerayı bekledi bu arada.
Kesin kendi içiyor. Uf, R X yedi.
Ay.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada.
Herkes bak bak yemin ediyorum chatte hiç kimse bazı noktalarda bak bence arabaların geldiği noktada drop yazılmalı diye düşünüyorum.
Basıyorum
Sırmalar saçar.
O yedi O yedi chat.
Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Güzel. Güzel. Nice. Böyle videolar izlemeyi yemin ediyorum özlemişim ya. Tek başıma izliyordum eskiden. Bir yayın yapmadığım zamanlarda. YouTube'da yapıyordum ama YouTube'da böyle videolar izlemek yasaktı. Ah lan. Vallahi yasak.
Ay Allah.
Yapacak bir şey yoktu. Ama artık toparlanıyoruz. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.